Hakkari'nin Yüksekova ilçesi Dağlıca Komando Taburu'na iki bin yedi yılında düzenlenen ve on iki askerin şehit olduğu, iki bin on beş yılında ise Dağlıca bölgesinde on altı askerin P K K'lı teröristlerin hain saldırısı neticesinde şehit olduğu saldırının planlayıcısı olan terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticilerinden İzzettin İnan, İzzettin İnan, MİT'in Irak'ın kuzeyinde Duhok Gara bölgesinde gerçekleştirdiği operasyonda etkisiz hale getirildi. Hakkari Dağlıca'da altı Eylül iki bin on beşte şehit olan Piyade Er Cihan Aksar'ın babası, saldırı emrini veren teröristin etkisiz hale getirildiğini büyük bir sevinçle öğrendiklerini belirterek şöyle konuştu.
Önceden Allah devletime, milletime, devletini, milletini seven insanlara Rabbim zeval vermesin. Dert keder göstermesin. Devletimden, askerimden, polisimden, özel hareketimden Allah razı olsun. Bu evlatlarımızın kanını yerde bırakmadıkları için onlar, onlara ne kadar şükretsek azdır. Allah razı olsun. Ya bu, bu dünya böyle bir dünya. Kimsenin kimsenin ahı kalmaz. Benim yuvam ağlattılar, sızlattılar bizi. Allah da onların ailelerini öyle yaptı. Rabbim kim ki bu İslam alemine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hainlik düşünüyorsa Allah'tan dilerim ki kendi kazdığı kuyulara kendileri düşsün. Yani ben bir önce bir Türk olarak, sonra bir Kürt olarak ben beni e, devletim beni temsil ediyor. Ben kendimi temsil ediyorum. Kimse ne Kürdü ne Türk'ü kimseyi kimseyi temsil etme hakkı yoktur. Onlar önce kendileri kim olduklarına baksınlar. Nasıl bir insan olduklarına baksınlar. Ondan sonra temsil etmeye kalksınlar. Onlar bir kere kendilerini temsil edemiyor. Ne Kürtler, Kürtler o kadar yani acizler mi ki kendilerini e, temsil edemiyorlar ki onlar temsil ediyor. Onlar yabancı güçlerin satılmış maşalarıdır. Biz kendi kendimizi temsil ediyoruz. Devletimden, milletimden Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanıma da çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ki bunların kanını, bu evlatlarımızın kanını yerde bırakmadı. Rabbim başımızdan eksik etmesin.